Bandırma Cumartesi pazarından, köylü pazarından merdivenlerle aşağıya iniyoruz. Ve hemen giysi pazarı var burada. Bir keresinde ben sosyete pazarı dedim ve çok büyük tepki aldım. O yüzden artık ben giysi pazarı diyorum. Burası Bandırma Cumartesi pazarında giysi pazarı. Fiyatları yazmamışlar üstlerine, var. Evet, iki yüz lira. iki yüz lira. Ne alırsak. Parça yüz lira. Bunlar yüz lira. yüz yirmi lira. Şunlar yüz yirmi. iki yüz elli lira. Yelekler. iki yüz lira. Şöyle yelekler. yüz lira tişörtler. yüz yirmi lira. Bunlar.
Beni çarpmasın beni.
Şöyle. Arabayı şöyle. Teşekkür ederim, sağ olun. yüz yirmi lira. yüz elli lira.
Hangisi kız bu değil mi?
Ve iki yüz lira.
He? Kalın değil bunlar. Ben ondan istiyorum kalın. Giyemiyorum ben.
Şöyle kazaklar iki yüz lira.
üç yüz lira. Şunlar. Montlar var, kot pantolonlar var. Fiyat yok. Eşofman altları var. Ama fiyatlar kaç lira eşofman altları? yüz lira. Eşofman altları yüz liraymış. Bunlar kaç lira acaba? yüz lira ne alırsan. Ha, ne alırsan yüz liraymış. Şu gayet güzel. Uzun kollu sivit. Şurada asılı olanların hepsi yüz lira. Ne alırsan yüz lira. Gayet güzel. Kapşonlu, kanguru cepli. Ne alırsan yüz lira. Şu siyah da güzel. Şöyle. Bandırma Cumartesi pazarında, giysi pazarında ne alırsan yüz lira. Hemen köylü pazarından indiğiniz zaman merdivenin alt tarafında gayet de güzel şeyler var. Kanguru cepli, kapşonlu polarlar var. Eşofman altları var. Tişörtler var. Kolay gelsin kardeşim. yüz lira. üç sadece. Alt yüz lira. Eşofman altları, pijama altları yüz lira. yüz lira ne alırsınız? Polarlar da yüz lira.
yüz lira. Şalvar vardı. Şöyle kumaşı çok güzel. yüz yirmi lira. <coughs> yüz elli lira. E, etek. Etekler yüz yetmiş lira. iki yüz lira. Elbise. üç yüz lira. iki yüz lira gömlekler. iki yüz lira. Uzun tişörtler şöyle. iki yüz lira burası.
Şey varmış. Babam bana da gitti ama.
Kolay gelsin efendim. En uygun da sizin burası.
Bura bizim değil, şu, şura bizim.
Şurası.
Şuradan üstü de dahil öte başa kadar.
O şalvarların fiyatını soracaktım. Meşgul diye soramadım. Karşıda var ya.
Gülen, baksana. Bak. Bak.
Şu şalvarlar kaç lira?
Şalvarlar kaç lira büyük abi?
iki yüz yetmişe var.
iki yüz elliye var.
iki yüz elli ve iki yüz yetmiş arasında değişiyor fiyatlar. Çok teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Şimdi değil bak. Bizim için iyi olur böyle.
Ya tabii ki köylü pazarının hemen altında Bandırma Cumartesi pazarında.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
İsminiz nedir?
Benim Osman ama hanımı yaz.
Osman.
Gülhan. Gülhan nene diyorlar buna burada.
Gülhan nene. Neresi nine daha maşallah var.
Öyle diyor pazarcılar.
<laughs> Evet ama şey, pijama altları falan çok uygun. Çok uygun güzel şeyler var. Bol satışınız olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Uygun aparatifin yeri.
<laughs> Evet, uygun aparatı. Güzel şeyler var. yüz yirmi lira.
Burası da züccaciye gibi. Fiyatları üzerinde yazmıyor. Hanımefendiler de yemek ya. Afiyet olsun, hiç bozmayın lütfen. Evet, tamam. yüz lira yine pijama altları. Gayet de güzel, şöyle çiçekli falan. Ve yerleri de güzel. yüz yirmi lira.
O desen hoşuma gitti ama olmadı.
Şu şekilde. yüz yirmi lira.
Bunun büyüğü var mı kızım?
yüz yirmi lira.
İçinde karışık teyze.
yüz elli lira. Şu kırmızılı güzelmiş. Kolay gelsin. Bol satış. Çok giysileri var. İç çamaşırları. Merhaba. Tam Noel Baba mı oldun sen? Kırmızı beyaz. Üç adeti elli lira çorapları. otuz beş lira bir tanesi pamukluymuş erkek çorapları. on beş lira. otuz beş lira. Fiyat koymamışlar ama.
Burada da çantacımız var. Çantalar var. Bakalım. Hmm, bayağı şık çantalar var burada. Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Şu kırmızı çantanın fiyatını öğrenebilir miyim?
Tabii dört yüz lira onlar.
dört yüz. Yeşil olan.
Peluşlu çapraz askıları vardır.
Şu yeşil.
Bunlar üç yüz. Kapitone kumaş.
Bunlar ne kadar?
üç yüz elli.
Fermuarlı iç gözleri var.
Evet, çapraz askıları içinde.
Evet.
Peluş çantalarımız var Barbie.
Onlar kaç lira?
üç yüz elli bunlar.
üç yüz elli.
Hem genç kızlarımıza hem de kışın.
Evet. Şu deri mi bunlar yoksa?
Onlar Lindex.
Ha, Winlex kaç lira?
Bunlar, onlar mı?
Ha, bu.
Onlar da dört yüz.
Bunlar da dört yüz.
Şöyle peluşlarımız var.
Bu kaç? Bana fiyat da söyleyeceksin ama.
Tabii peluşlarımız dört yüz yine. Bunlar var altı yüz.
Sırt çantası
Evet, sırt çantalarımız giysi beş yüze var. dört yüze var.
dört yüz,
Ondan sonra bunlar var üç yüz elli. üç yüz elli.
yüz elli, üç yüz elli lira.
üç yüz elli bunlar. Bunlar var üç yüz elli.
üç yüz elli.
Süet kumaş. En çok sattığım ürün süetlerden dört yüz elli.
Süet çantalar yok.
Modeller çok.
Evet. Ben bir tane beğendim. Şu güzel. Bu kaç lira?
Bunlar beş yüz. Bunlar çok güzel. Kalite olarak da güzeldir. Kütük gibi çanta diyelim <laughs> onlardan.
Evet, gerçekten şık da.
Hem şık hem güzel.
Evet, beş yüz.
Çok sattığımız bir ürün.
Bu da güzel.
Hı hı.
Şöyle diyebilir miyiz o zaman fiyatlar iki yüz elliden başlayıp
Evet, iki yüz elliden başlıyor. beş yüz altı yüze kadar.
beş yüz altı yüze kadar. Çok teşekkür ederim. Bol satışın olsun.
Sağ olun.
Bir bakacağım ben çantalara. Mesela şunlar.
Onlar da üç yüz elli. Çapraz askıları yine içinde.
Bu da çok güzelmiş.
Evet, onlar iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Şu benim çantamdan. Bunlar kaç lira?
iki yüz elli, aynen.
iki yüz elli. Ben size bol satı-, satış diliyorum ve şimdiden de iyi yıllar diliyorum. Bol satış.
Görüşmek üzere. Bandırma Cumartesi Pazarı'nda, köylü pazarının hemen alt tarafında çantacılarımız, oyuncakçılarımız. Bu çantalar yüz elli lira. Ne alırsanız bu bölüm yüz elli lira. Şurada bir tane beğenmiştim.
Şöyle var bak abi. Bunların çapraz askıları da içinde.
yüz elli lira.
Hoş geldin.
Ne kadar çantalar?
yüz elli lira.
yüz elli lira bunlar.
Bu yüz lira abi.
Bu bölümde yüz lira.
Bitiyor abla, çok az kaldı. Bak şöyle siyah.
İyi günler, bol satış diliyorum ben.
yüz elli lira.
Bandırma Cumartesi Pazarı'nda
Tamam mı?
giyim kuşamdayız.